Tabii tabii. Zaten proteziniz bitti sayılır. Yarın sabah geldiğinizde takarız. Hiç merak etmeyin, çok güzel olacak. Yemek mi? Değil yemek yemek. Bu dişlerle dişe diş mücadele bile yapabilirsiniz. Şey yani yok, ben espri mahiyetinde şey etmiştim. Aman canım işte dişçi esprisi ne olacak? <laughs> Evet, yarın görüşürüz. Tamam, dosyanıza kaydediyorum, iyi günler. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma toprağım benim.
Faruk! Oğlum bu ne hal? Yoksa mesaiden sonra ek işçi olarak dedektiflik yapmaya mı karar verdin?
Yok be toprağım, tedbirli kıyafet dolaşıyorum.
Ya Faruk, bir dişçi niye tebdili kıyafet dolaşır ki? Yani tebdili kıyafet dolaşıp halkın ağız sağlığını mı kontrol edeceksin? Bu mudur yani?
Hemen dalga geçme be toprağım.
Ya oğlum dalga geçilmeyecek gibi değilsin ki, şu haline bak. Hadi çıkar şu kıyafetleri, çıkar.
Ya çıkaracağım ama dalga geçmeyeceksin değil mi?
Ya oğlum niye dalga geçeyim ki, ne var yani?
Sen söz ver de.
Tamam tamam, söz, dalga geçmeyeceğim. Çıkar hadi çıkar. <laughs> Oğlum saç ne lan?
Ya gülme be toprağım. Hani dalga geçmeyecektin?
<laughs> İnanmıyorum ya. Faruk. Oğlum Allah belanı vermesin lan, ne yaptın kendine, şu hale bak.
Bir şey yaptığım yok toprağım. Metroseksüel oldum ben. Metroseksüel.
Metro ne? <laughs> Allah'ım ya.
Nasıl? Yakışmış mı?
Çok yakışmış çok. Böyle hanım abiler gibi.
İltifattı değil mi bu? Ya toprağım be. Sinem beni bu halde beğenir değil mi?
Vallahi Sinem seni görene kadar ben seni boğmazsam beğenir.
Ne oluyor?
Gel lan buraya metro salak. Gel buraya gel.
Gelme! Gelme üzerime!
Gel metro salak, saçım bozulacak.
Toprak!
Lan buraya metro salak.
Ne yaptım ben?
Türk erkeklerini anlamıyorum diyorsun Maşa ama ben de seni anlamıyorum. Her gün bir başka Türk erkeğiyle çıkıyorsun.
Anlamaya çalışıyorum.
Anlamak için hepsiyle çıkman gerekmiyor. Hepsi aynı zaten. Birini tanıman yeterli.
Yok yok, bu sefer bambaşka.
Ha şu kebapçı dediğin mi?
Evet, çok romantik, çok kibar, çok etkileyici.
Maşa Hanım, bunu Mecip Usta gönderdi, lütfen kabul buyursun dedi.
Ay teşekkür ederim.
Afiyet olsun, iyi günler.
Ay bu ne ayol? Romantik dedim bu adam sana göndere göndere. Lahmacun mu gönderdi? Ay bir de bak bak kart var. Seni seviyorum Maşa. Bu minik hediyeyi lütfen aşkımızın bir hatırası olarak kabul et. İmza Necip Usta.
Ben bu sizin adetleri hiç anlamıyorum. Birinin elbise beğenince hepsi senin mi diyorsunuz? Birini sevdiğini belli etmek için lahmacun yolluyorsunuz.
İşte Alara'nın babası. Yapması gereken işleri tamamlamış galiba.
Bu da tamam. Hey be, gece gündüz çalışıp bütün işleri bitirdim. Artık Ayvalık'a tatile gitmemek için hiçbir engel kalmadı.
Sen öyle san. <laughs>
Allah Allah. Bu ışık ne ya? Gözlerim bozuldu ne?
İnanmıyorum ya. Bu Cino acayip beceriksizdi. Peki beceriksiz olup da bu kadar işi nasıl yapıyor?
Allah'tan beceriksizmiş. Ya becerikli olsaydı kim bilir neler yapardı.
Onu durdurmak için bir şeyler yapmamız lazım. Ama ne?
Ama ne?
Beceriksizlik büyüsü yapalım hocam.
Hah, iyi fikir. Sen git malzemeleri hazırla. Allah'ım bu hallere de mi düşecektim ben? Cino gibi beceriksiz birine beceriksizlik büyüsü yapıyorum. Dur bakalım. Daha başımıza neler gelecek.
Ayıptır sorması Hıdır abi. Biz niye böyle çevreci gibi giyindik? Yani bundan sonra biz mafya olarak çevreyi kirletenleri mi döveceğiz Hıdır abi?
Ejder, ya ne olur bir kere de leb demeden leblebiyi anlasan. Gerçi sen leblebi deyince de leblebiyi anlamıyorsun ya.
Ne demek istediğini anlamadım abi.
İşte tam olarak bunu dedim. He. Bak, o Zehra denilen mor kadın yok mu? Bu kadın evinde çiçek yetiştirmiyor mu kardeşim?
Yetiştiriyor abi.
Güzel. Şimdi biz bu Greenpeace'ci kılıklarımızla kadına gideceğiz ve çevreyi korumak için gönüllü olarak imza topladığımızı söyleyeceğiz ve bu satış vekaletnamesini kadına imzalatacağız. Senin burada kadına imzalatınca ne olacak abi demen lazım.
Kadına imzalatınca ne olacak abi?
Ne olacak oğlum? Otomatikman köşk irfanın olacak. Çaktın köfteyi. Oğlum şimdi senin burada çaktım köfteyi demen lazım.
Çaktım abi köfteyi, çaktım. Çaktım.
Yürü Ejder yürü, işimiz var yürü.
Tamam.
Bakayım ben şu kapıya. Tamam geldim geldim. Geldim geldim. Aman, geldim.
Hey merhaba.
Merhaba.
Kimmiş gelenler? Ay ne bileyim aretim. Hayatımda ilk defa görüyorum ben bunları.
Buyurun evladım, ne istemiştiniz?
Efendim biz konağın şeyini imzalatmak için geldik.
<laughs> Ulan salaklıkta Türkiye'nin yıldızı oldu vallahi. Sakın bir daha sesini çıkarma. <laughs>
Konağın neyini imzalatmak için gelmiştiniz?
Çiçekleri. Görüyorum da ev bir çiçek bahçesi maşallah. Hatta Belgrad yağmur ormanları desek daha doğru. Oh, sizler de benim gibi çevrecisiniz herhalde değil mi ablacığım?
Sizin burada evet biz de çevreciyiz yavrum demeniz lazım.
Doğru doğru, biz de çevre dostuyuz. Değil mi kız Aret?
Ay çok haklısın Aret'im. Çevremiz, dostumuz boldur evelallah.
İşte sevgili genç ve güzel bayanlar, ben de bu çevreye yamuk olmasın, kimse çevreye lololo yapamasın diye bu işle ilgileniyorum. Şimdi hep birlikte bu satış sözleşmesine imza atacağız.
Ne?
Yani çevre düşmanlarını satış sözleşmesine imza atacağız. Buyurun kalem. <laughs> Buyurun kalem. Bu daha çok benziyor.
Ay peki siz niye imzalatıyorsunuz? Devlet memuru musunuz?
Öyle sayılır.
Yok be teyzeciğim, alakası yok. Biz peasciyiz. <laughs> Yani Greenpeace'ciyiz.
Sakın, sakın imzalama Aret'im. Ben bu Greenpeace'cileri televizyonda gördüm. Polisler bunları dövüyorlardı. Öldüresiye dayak atıyorlardı. Sonra biz de dayak yeriz.
Yok yok, ben bu yaştan sonra dayak filan yiyemem Aret'im. Romatizmam var, belim ağrıyor, siyatiğim var.
Pizcisin ha? Greenpeace'cisin ha? Oğlum şimdi senin var ya, yapma abi ayağının altını öpeyim demen lazım.
Niye abi?
Şimdi eşek sudan gelinceye kadar döveceğim ya seni.
Vurma abi.
Dur abi ne vurmasın? Pizci. Sana soracağım.
Tüm dosyaların raporlarını yazıp bitirdim diyordun. Bu belgelerin hepsi boş.
Müdürüm vallahi hepsini yazıp bitirdim. Ama az önce bir ışık belirdi. Belki de sayfalar ondan silindi herhalde.
Bir ışık belirdi ve tüm sayfalar burada silindi diyorsun yani.
Evet aynen öyle müdürüm.
Ve benden bu kadar salakça bir yalana inanmamı bekliyorsun değil mi?
Adam haklı. Böyle bir yalana ben bile inanmam. <laughs>
Affedersiniz müdürüm. Belki az önce ben öyle görmüş olabilirim. Belki de çok çalışmaktan halüsinasyon görüyor olabilirim.
Çok çalışıyorsun canım, belli belli. Bu dosyaların hepsi boş. Sana 3 ay tatil matil yok.